Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bu derste ne yapacağız aslında? Set union sınıfının içerisindeki aslında ifadeleri çıkarıp bu ifadelerle birlikte aslında bunun iteratörlerle nasıl konteynerlerde gerçekleştirilebileceğini göstereceğiz. O yüzden bakın buraya geliyorum, include diyorum, utility class H P P M tıklıyorum. Bunu aldıktan sonra using namespace std yazıyorum ve int main ifadesinin içerisinde return sıfırı koyuyorum. Yine örneğimi kurgulamak için aslında ne yapacağım arkadaşlar? Set'in string'inin S birini ve S ikisini buraya ekleyeceğim. Vektörün içerisinde bir string verip S vec ifadesini buraya koyacağım ve randomize'ımı çağıracağım. C fill değerlerimle yine S bir on ve bunun aynısını S iki için yapacağım. C display değerlerimde arkadaşlar gideceğim, ne yapacağım burada? S birimi ve S ikimi koyacağım. Şimdi bakın bunu çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda örnek olarak ne elde edeceğim burada arkadaşlar? Bir tane aslında dizi. Ama bu dizi nasıl bir dizi? Setin içerisindeki iteratörlerden oluşmuş bir dizi ve A, Ali, Burak, Göktuğ, Hatice, Mehmet, Özenç, Urgan gibi aslında isimler içeriyor. Diğeri de aslında bunu yapıyor. <clears throat> Şimdi union ne yapıyor biliyor musunuz? Union diye bir set union diye bir fonksiyonumuz vardı bizim. <clears throat> Bu set union'ın içerisinde S birin begin'ini, S birin end'ini, S ikinin begin'ini, S ikinin end'ini, bir de buraya back inserter'la aslında, ki bunu yapma amacımız tek ne? Sisteme bir pushback'le aslında adres bölgesi açmak ve adres bölgesi açtıktan sonra da aslında ne yapmak? Bu vektörün içerisini doldurmak. Çünkü bakın burada adresi yaratmazsam eğer ben bunu da çalıştıramam. O yüzden bakın buraya geldiğimde union'da kaç tane farklı isim varsa onların hepsini buraya koyuyor arkadaşlar. Bakın burada Burak iki yerde de var ama aşağıda bir tane var. Yani aslında bir kümenin toplam elemanlarını ama farklı elemanların hepsini buraya veriyor. Şimdi biz ne yapacağız? Gideceğiz, bir tane set union fonksiyonu yazacağız iteratörlerle. <clears throat> My set union it yazıyorum buraya. Burada ben gideceğim, bir S birin yine begin'ini alacağım. S birin yine end'ini alacağım. Aynı mantıkla S ikinin begin'ini alacağım. S ikinin end'ini alacağım. Ve buraya s vec ifadesini vereceğim. <clears throat> Bunu template'imde gerçekleştireceğim. Şimdi bakın bunu yapmak istediğimde ben ne yapacağım burada? Şöyle gidiyorum bir koduma. Bir tane arkadaşlar template oluşturuyorum. Bu template'in içerisinde class T, class U ve benim vektörümü alacak aslında ifadenin içerisinde class gcon değerimi buraya koyuyorum. Void'in içerisinde my set union ifadesinin i'li değerini burada tanımlıyorum. Şimdi bakın, burada t'nin içerisinde first one alacağım. T'nin içerisinde last one alacağım. Aynı şekilde u'nun içerisinde first one alacağım. U'nun içerisinde last two alacağım. Burada first one değil, bu first two olacak. Ve bir tane de aslında buraya gcon reference con değerini alacağım. Back insert'leri ben burada kullanmayacağım arkadaşlar. İstersem onu çevirmek istediğimde üçüncü bir adres türü daha tanımlayıp onun içerik değerini aslında benim burada ne yapmam gerekiyordu? Atama yapmam gerekiyordu. Ama biraz da gerçek kütüphaneden farklı olsun diye aslında böyle bir mantık güdüyorum. Şimdi bakın, intersection burada ne yapıyordu? Intersection kesişen ifadeleri aslında çıkarıyordu. Ama bakın, bizim ne yapmamız lazım? Bütün farklı isimlerin hepsini bir tane vektörün içine koymamız gerekiyor burada. O yüzden bakın, buraya geliyorum. Bir while'ın içerisinde first one eşit değilken last one'a ve first two eşit değilken last two'ya diyorum ve döngümü kapatıyorum. Bu benim neyimi sağlayacak aslında? Bütün adres bölgelerini aslında first one veya first two'da gezmemi sağlayacak. Şimdi bakın, artık ne yapacağım? Bir karşılaştırma yapacağım. If diyeceğim bakın burada. Yıldız first one büyükse, yani küçükse yıldız first two'dan ne yapmam gerekiyor benim? Eğer burada bir farklılık varsa bu farklılığı benim buraya almam gerekiyor. Con'un pushback'ine gidip yıldız first one'ı alıyorum. Çünkü bunlar birbirine eşit değil. O yüzden bir sonraki döngüde ne yapıyorum? First one'ın adresini bir arttırıyorum. Ama durum bu değilse, yani first yıldız first one'dan küçükse, yani ikinci ifade bundan küçükse else'e giriyorum. Bu sefer benim karşılaştırmam gereken iki tane durum var. O da ne? Büyük olma durumu bakın arkadaşlar. <clears throat> If diyorum. Yıldız first two diyorum. Yıldız first one'dan küçükse yine ne yapıyorum? Con'un pushback'ini alıyorum buraya ve bu pushback'in içerisine bu sefer yıldız first two'yu atıyorum bakın arkadaşlar. Aynı şekilde artı artı first two'yu buraya alıyorum. Şimdi bakın, bu iki ifade birbirine eşitse else diyorum bakın. Else'in içerisinde iki ifade birbirine eşitse bu ikisinden birini benim listeye koymam yeterli artık. O da ne? Yıldız first one olsun ve artı artı first one diyorum. Artı artı first two diyorum. Çünkü artık ikisi birbirine eşitse benim bunun ikisini de arttırmam gerekiyor ki bir sonraki eleman değerini aslında burada bakabilsin arkadaşlar. <clears throat> Temel olarak set union fonksiyonumuz bundan oluşuyor. MySet union'ın içerisine bakın burada. Parametreyi aldığımda ve çalıştırdığımda bunu S V C'nin içerisine bu sefer kendi fonksiyonumla dolduruyorum. Bakın burada A var, A A var, Ali var, Ali var. Ama bakın Ali aşağıda bir tane, Ammar bir tane, Baran bir tane, Berken bir tane, C C bir tane. Gözde, Hatice, Mehmet, Özenç, bunların hepsi aslında tekile indirgenip bütün kümenin içerisinde bunu gerçekleştirebilecek şekilde aslında biz ne yapabiliyoruz? İmplementasyonunu yapabiliyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakın, sadece yapacağımız ifade bu değil. Bunun bir de biz container olan tarzını yaratalım burada. Bu container olan tarzımız ne? My set union con ifadesini buraya alıyorum. S biri, S ikiyi ve S vec'i buraya veriyorum. Böyle de bir tane template oluşturalım burada. Şimdi bakın, bu template oluştururken ne yapmam gerekiyor benim? Eğer ki bakın bu ifadelerim burada verilmişse şöyle geliyorum buraya. Bir template yazıyorum. Bu template'in içerisine class gcon bir alacağım buraya. Class gcon iki alacağım. Ve class gcon ikiyi aldığımda bakın bunun türünü gcon bir ile de eşitleyebilirim ama bunu yapmıyorum. Başka türden de bir atama yapabiliriz. Ve class gcon üç alıyorum bakın buraya. Bu da aslında vektör sınıfının implementasyonu için olacak arkadaşlar. Şimdi void'in içerisinde my set union con ifadesini buraya alıyorum ve gcon bir reference con bir, gcon iki reference con iki, gcon üç reference con üç ifadesini buraya alıyorum. <clears throat> Yapmam gereken şey ne? Bu ifadenin içerisindeki değerlerin hepsini yine iteratörlere cast etmek bakın arkadaşlar. Cast işlemini ben nasıl yapacağım burada? İster bir for döngüsüyle yaparım, ister bir while döngüsüyle yaparım. Ancak bakın öncesinde ne yapmam gerekiyor? Buraya gidiyorum, bir auto ile aslında first one tanımlıyorum. Bu first one'ın içerisine ne atacağım aslında? Con one'ın begin'ini atacağım. Auto'nun first two'sunu alıyorum buraya. <clears throat> Con two'nun begin'ini buraya alıyorum. O zaman bakın ben bu first one ve first two'yu aldıysam, bu değerlerle zaten başlattıysam arkadaşlar artık bunun içerisini implemente edebilirim. O yüzden bakın buraya geliyorum. For'un içerisine ilk değerleri atadığım için first one eşit değilken con one end'e ve şöyle first two eşit değilken con two'nun <clears throat> end'ine ne yapmam gerekiyor aslında arkadaşlar benim her döngünün içerisinde bakın burada <clears throat> bu döngünün içerisinde bir sonsuz döngü yaratabilirim. Nereye kadar? En son first one ve first two con one end'e eşit ve con two end'e eşit olana kadar. O yüzden bakın bu set union'ın içerisine artık bildiğim if bloklarını yazacağım. <clears throat> If diyorum bakın burada. Yıldız first one küçükse yıldız first two'dan artık ne atayabilirim? Con'un pushback'inin içerisinde bakın yıldız first one'ı buraya atıyorum ve artı artı first one diyorum. Çünkü bundan büyükmüş. <clears throat> Küçükmüş aslında first one. Else'e geliyorum. Durum bu değilse bu else'in içerisinde if diyorum. Yıldız first two yıldız first one ifadesini koyuyorum ve con'un pushback'inin içerisinde yıldız first two'yu buraya koyuyorum ve artı artı First two'yu buraya koyuyorum. Aynı şekilde else'in içerisinde bakın artık bu ikisi birbirine eşitse ne yapacağım? Benim sadece update etmem gereken şey ne? Con pushback yıldız first one artı artı first one artı artı first two değerini buraya alıyorum. Container'ları verdiğimde ben bu şekilde implementasyonunu yapabiliyorum. Şimdi bakın buraya çalıştırıyorum bunu. Bir çalıştırdığımda ha, con yazdığımız için zaten burada hata verdi. Şöyle bir şey alalım. Bunların hepsini de con üçe atama yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Bakalım başka eksiğimiz var mı? Yok. Tamam. Tekrardan çalıştırıyorum. Çalıştırdıktan sonra arkadaşlar bakın Ali, Baran, Berkem bilmem ne. Artık bunların hepsi burada var arkadaşlar. Bunların union'ları ama ne? Ali, Ali var. Bir tane Ali'yi buraya koydum. Baran var. Baran'ı koydum. Berkem ikisinde de var ama bir tane buraya koydum. Burak, Gözde, Hatice. Bunlar da farklı olarak bakın neyimiz var? Bütün ifadelerimizi aslında yazabildiğimiz değerlerin içerisinde, bu collect'in içerisinde bu ifadelerin hepsini biz detaylı bir şekilde gerçekleştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Yani aslında biz bu algoritmayı uyguladığımızda bu algoritmanın içerisinde temel olarak kurallarımız nelerden oluşuyor? Bu yapıdan oluşuyor. <clears throat> First'ı biz buraya atadığımızda, first one'ı buraya atadığımızda bu kodların hepsini doğru ve mantıklı bir şekilde aslında yazabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bir sonraki derste ben size aslında ne yapacağım? Bir map sınıfını anlatacağım. Map sınıfını anlattıktan sonra aslında biraz daha artık örnek projelere geçmemizin zamanı geldi. Çünkü C plus plus'ın çoğu mekanizmasına baktık aslında. Tabii ki hepsini anlatamayız burada zaten. Dil zaten kendi kendine gelişiyor arkadaşlar. Ama artık buraya kadar öğrendiyseniz belli bir seviyeye çok net bir şekilde gelmişsiniz demektir. Template'leri, class'ları, polymorphism'i ya da multiple inheritance yapabilecek durumdasınızdır arkadaşlar. Ve profesyonel bir proje gerçekleştirebileceğinizi çok net bir şekilde aslında söyleyebilirim arkadaşlar.